Nasip olsa yine gitsem yaylaya, doya doya baksam suna boyluya, doya doya baksam suna boyluya. Senin için yalvarayım Mevla'ya, belki seni.
Esnafsınız.
Evet. Memleketinize geldiniz. Güzel bir değişiklik oldu.
Evet.
İstanbul'daki hemşehrilerimiz, arkadaşlarımızla onlarla bir kaynaşmamız oldu.
Evet.
Evet. Çok sevindik. İnşallah böyle ileride de devam eder. Evet, evet, evet.
İnşallah biz hep geliriz yani.
Aynen öyle. Bilmem, evet, gerçekten biz de İstanbul'daki arkadaşlarımızı onların özlemini çekiyoruz.
Sevdik burayı çünkü. Hı hı.
Burada yemek verdiler. Allah, Allah evet, Demirkıran, Abdullah Demirkıran yemek düzenledi.
Abdullah Demirkıran, evet, yemek düzenledi burada.
Ona Allah hayırlarını kabul etsin onların da.
Amin.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Biz de çok sevindik.
Çermik'teki konserimize geldiniz mi?
Bir kalabalık yani.
Çermik'teki konserimize.
Yok daha ona gelemedim de inşallah bundan sonra Allah nasip ederse gelir.
Hı hı. İnşallah, biliyorsunuz Kaymakamımız Adem Bey.
Güzel bir kalabalık oldu, kaynaşma oldu.
Hı hı.
Çok sevindik. Allah hepinizden razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Su T V ile alakalı ne söyleyeceksiniz? Abdullah Demirkıran e, sizin kanalınız olarak Su T V'yi kurdu biliyorsunuz.
Evet, bu T V'yi buldu. Çok sevindik. Ondan sonra Allah ondan da razı olsun.
Ela göz üstüne eğmedir kaşı, başına bağlamış.